Bu akıl almaz manevraların yapılabilmesi için kar kayaklarının hafif, esnek ve son derece dayanıklı olması gerekiyor. Ve her yıl daha da iyi tasarımlar piyasaya çıkmak zorunda. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Vermont'ta Stowe'dayız. Stefan Echo dünyanın en iyi işinde çalışıyor. Bu alanda dünyanın en tanınmış markalarından biri olan Burton kar kayakları için yeni tasarlanan kayakları test ediyor. Şu anda son tasarımı test ediyor. Kayağın gövdesi sıçramalar için yeterince esnek, kenarları ise sert. Bu da kayağın daha kolay dönmesini sağlıyor. Ve tamamı çarpışmalara karşı inanılmaz derecede dayanıklı. Bu da Stefan için iyi bir şey. Ama Stefan boardundan memnun değil.
Hala fazla sert, geri tepiyor. Tam bastığım yerin bu kadar sert olmaması gerekiyor. Burası daha esnek olmalı. Bana direnmemeli. Daha doğal bir esneklik hissi vermesi gerek. Ancak o zaman iyi olur.
Bu sorunu çözmek kıdemli prototip uzmanı Ryle Larson'ın işi. Elini çabuk tutmak ve bu kar kayağını rakiplerini geride bırakacak bir hale getirmek zorunda.
Hey Jez, nasıl gidiyor?
Ryan, geldiğine sevindim.
Şirketin kurucusu Jack Burton Carpenter 1977'de ilk kez modern snowboard imalatına başladığında işler çok daha basitmiş. Snowboardları evinin oturma odasında imal ediyor, müşteri hizmetlerini de yatak odasındaki telefondan yürütüyormuş.
Hey, ne var ne yok?
Her şey yolunda.
Günümüzde ise ekibi son teknoloji ürünü kayaklar yapabilmek için inanılmaz ayrıntılara dikkat etmek zorunda.
Merhaba John.
Merhaba Ryan, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Fena değil.
Dün akşam bununla ilgili yorumları aldık. Anlaşılan hala biraz fazla sert. Sanırım mühendislerden birinin tasarımı değiştirmesini isteyeceğiz. Şu orta kısmın biraz daha esnek olması gerekiyor.
Modern snowboardların hem esnek hem de sert olabilmesi için esnek tahtadan bir gövdenin üzeri sert fiberglassla kaplanıyor.
Ve gövde kısmı mühendisleri epey uğraştırıyor. İki kez kar kayağında olimpiyat madalyası kazanan Shaun White'ın kullandığı snowboard'u Ben Hayes yapmıştı.
Evet, bu elimde gördüğünüz Burton'ın Superfly 2 adını verdiği bir gövde malzemesi. Shaun White'ın kayağını da bunu kullanarak yapmıştık. Bu gövde muhtemelen birkaç yüz parçadan oluşuyor. Bunu oluşturan parçaların hangi cins ağaçtan yapıldığını başkalarının bilmesini istemeyiz. Bu şirket sırrı olarak sakladığımız bir bilgi.
Board'un nasıl bir performans göstereceğini belirleyen şey bu ahşap gövde. Farklı ağaç cinslerinden levhaların farklı yönlere doğru yerleştirilmesi sayesinde board hem yeterince dayanıklı hem de kullanışlı. Ayrıca esnek bir yapıda.
Dışa doğru parçaları birbirine zıt yönde koyduk. Bazıları da 90 derecelik bir açıda duruyor. Böylece kenarların daha iyi tutunmasını sağlıyoruz. Bu kayağın kara daha iyi temas etmesini sağlıyor.
Ancak ahşap tek başına darbelere karşı yeterince dayanıklı bir malzeme değil. Steven Dreyer gövdeyi daha dayanıklı bir hale getiriyor.
Eğer bir şey imal edecekseniz kar kayağı oldukça eğlenceli bir iş.
Gövdenin daha güçlü ve dayanıklı olması için onu son derece hafif ama dayanıklı bir madde olan fiberglassla kaplayacak. Önce bir fiberglass tabakası seriliyor. Ardından üzerine yapışkan bir reçine sürülüyor. Bu madde lifleri ıslatarak onlara nüfuz ediyor. 15 dakika sonra sertleştiğinde fiberglass kumaşın üzerinde sert bir kabuk oluşturacak. Bu işleme fiberglass kaplama adı veriliyor. Sorun şu ki reçine çok hızlı donuyor. O zamana kadar board bitirilmiş ve şekillendirilmiş olmak zorunda, yoksa ellerinde fiberglassla kaplanmış kaskatı bir tahta parçası kalır.
Tutkalın içindeki reçine havayla temas ettiğinde sertleşiyor. İçine dolduğu fiberglass'ı da sertleştirmeye başlıyor. Fiberglass yoksa kendisi donarak sertleşiyor.
Bu zamana karşı bir yarış. Ahşap gövde sertleşmekte olan fiberglassa yapıştırıldı. Kenarları koruması için madeni zırh geçiriliyor. Daha sonra yine fiberglass yapıştırılıyor. Son olarak da üst kaplama konuyor.
Madeni zırhı geçiren biri varsa bir kayağı tamamlamak için yaklaşık 12 dakikanız oluyor.
Fiberglass sertleşmek üzere. Eğer şimdi şekil verilmezse Steve'in tüm emekleri boşa gidecek. Bu pres kayağı kar üzerinde istenen şekilde hareket edebilmesi için gereken eğimi veriyor. Ardından suya karşı koruma sağlayan özel bir cilayla board cilalanıyor. Böylece boardumuz hazır.
Bu arada Ryan yeni tasarımdaki sertlik sorununun gövdeden kaynaklanmadığını keşfetmiş.
Evet, işte bu disk hava manevraları gibi numaraları yaparken kayağın altınızdan fırlayıp gitmesini önleyen ayaklarınıza bağlanan kısım.
Disk olması gerekenden daha sert. Bu yüzden gövdenin de esnemesine engel oluyor.
Bu nedenle yapmamız gereken şey yeni bir disk tasarlamak. Buna refleks deniyor. Yani tahtanın biraz daha esnek olmasını sağlayan bir işlem. Böylece daha doğal bir kıvrıma sahip olacak ve daha kolay idare edilecek.
Ancak Ryan'ın bu işi kısa sürede halletmesi gerekiyor.
Bu parçaların yarına kadar hazır olmasını istiyorlar. Keller şu anda bilgisayarda tasarımını yapıyor. Bizim de bir an önce yenilerini yapmamız gerekiyor.
Güzel, tamam.
Ryan işi yarına kadar yetiştirebilmek için 3 boyutlu yazıcı yardımıyla parçaları burada imal edecek. Diskin kağıt üzerine resmini çıkarmak için mürekkep püskürtmek yerine bu yazıcı birkaç kat plastik püskürtüyor ve ultraviyole ışınlarıyla plastiği sertleştiriyor. Böylece diskin 3 boyutlu bir prototipini çıkarıyor. Bu akıl almaz teknoloji sadece kar kayağı malzemeleri üretmek için kullanılmıyor. Obje Geometry şirketinin Amerika Şubesi Başkanı Frank Mangrel bu teknolojinin dünyanın her yerinde, hatta uzayda da kullanılabileceğini düşünüyor.
NASA'nın 3 boyutlu yazıcıyı uzayda kullanmayı düşündüğünü duydum. Başka gezegenlerde hayat başladığında ihtiyaçları olan her şeyi oraya taşıyamayacaklarına göre sadece ham maddeleri ve 3 boyutlu yazıcıyı götürecekler. Gereken her şeyi orada imal edecekler. Arızalanan parçaların da yenisini bu şekilde yapabilirler. Bu inanılmaz bir teknoloji, rüya gibi.
Burton'da Ryan 3 boyutlu yazıcı sayesinde normalde günlerce sürecek olan disk üretimini birkaç dakikada tamamlıyor. Ryan plastik destek malzemesini soyuyor. Kısa süren bir temizliğin ardından yeni disk hazır.
Halloldu mu?
Bence halloldu. Bu iyi görünüyor. Burası yumuşadı. Gövde artık daha esnek olacak. Gidip birkaç numara yapalım. Bakalım işe yaramış mı?
Tamam.
Güzel.
Sorun tespit edildikten sadece 24 saat sonra
Denemek için sabırsızlanıyorum. Oraya çıkıp kayağı test edeceğim. Genellikle ağaçların arasından kayarız.
eğer yeni disk işe yaradıysa bu son tasarım harikası da kısa süre sonra vitrinlerdeki yerini alacak. Stefan önce snowboard'a yön vermede son derece önemli olan kenarları kontrol ediyor.
Çok daha yumuşak olmuş. Şimdi çok daha rahat manevra yaptığımı hissediyorum.
İyi görünüyor.
Peki son karar nedir?
Arada dünyalar kadar fark var. Bu çok daha yumuşak. Bununla kaymak çok daha eğlenceli. Gayet güzel. Doğal bir esneme hissi veriyor. Hastası oldum diyebilirim. Bambaşka bir duygu. Çok iyi.
Galiba beğendiğini söylüyor. Stefan'ın kayağa olan güveni arttıkça nihayet sıra büyük sıçrayışlara geliyor.